Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı ile Türkiye Otelciler Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi ve Alanya Turistik İşletmeciler Derneği Başkanı Burhan Sili, Alanya'nın önemli arkeolojik ve kültürel değerlerinden biri olan, ilçenin yirmi kilometre doğusundaki Seki Mahallesi'nde bulunan Syedra Antik Kenti'nde incelemelerde bulundu. Sili, Helenistik, Roma, Bizans ve Anadolu Selçuklu'dan eserlerin yer aldığı Syedra Antik Kenti'nin kazı çalışmalarını yürüten Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Arkeoloji Bölümü öğretim üyesi ve Syedra Antik Kenti Kazı Başkanı Doçent Doktor Ertuğ Ergürer'i ziyaret ederek bilgi aldı. Kilikya bölgesinin en önemli kentlerinden Syedra Antik Kenti'nin ziyaretçi sayısının, iki bin yirmi yılında yirmi bin rakamına ulaşmasının memnuniyet verici olduğunu söyleyen Altit Başkanı Sili, Kazı Başkanımız Doktor Ertuğ Ergürer'in geniş perspektifli bakış açısıyla çalışmaların hızlandığını görmek oldukça memnuniyet verici. Ürün çeşitlendirmesi kapsamında kültür turizmine büyük kaynak olacak bu kazı çalışmaları önümüzdeki yıllarda Alanya turizmine, ülke ve bölge kalkınmasına önemli katkı sağlayacak. Deniz, kum, güneş ve spor turizmiyle ön plana çıkan Alanya'nın kültür turizmiyle anılan şehirler arasında da yerini alacağını söyleyen Sili, çalışmalara destek veren Kültür ve Turizm Bakanlığı, Kültür Varlıkları Müzeler Genel Müdürlüğü, Antalya Büyükşehir Belediyesi, Alanya Belediyesi, Koç Vakfı ve bu konuda hassas davranarak maddi ve manevi desteklerini sürdüren otelcilerimize teşekkürlerimizi sunuyoruz diye konuştu.